Karı koca arasını açmak için büyü yapıldığından şüphelenen kimse ne yapmalıdır? Belirtileri evde huzursuzluk, eşler arası birbirlerine ilgisizlik, birbirlerini beğenmeme, erkeğin veya kadının eşini hiç beğenmemesi ve nihayet işin sonucu boşanmaya kadar gitme durumundan bahsedebiliriz. Konuyu sadece büyü ve sihir diyerek çözmeye çalışmak çare olmayabilir. Bu açıdan konuyu birçok yönden incelemek gerekebilir. Geçmişte olduğu gibi bugün de insanlarımız çaresini bulamadıkları birçok rahatsızlıklarına sihir yahut büyü ismini verip çekiliyorlar. Büyüdür, sihirdir deyince mesele bitiyor. Artık kime kızmışlarsa, kime hasım hissiyle bakmışlarsa işi onun üzerine yıkıyor, ona olan husumetlerini ilerletiyorlar. O yaptı bunu diyorlar. Ne belli sihir olduğu, büyü yapıldığı, bu konuda evham ve hayalat işliyor. Ucu bucağı gelmez vesveseler alıp yürüyor. Bu gibi konularda yapılacak ilk iş hemen hüküm vermek, sihirdir yahut büyüdür deyip işi evham üzerine hükme bağlamak değildir. Önce bir durum tespiti şarttır. Yani ruhi manevi bir hal mi yoksa cismi ve maddi bir rahatsızlık mı? Bunu düşünüp tespit etmeye zaruret vardır. Çoğu zaman maddi ve cismi olan bir rahatsızlığı ruhi yani manevi sananlar baştan hata ediyor. İlk tedbirlerde yanılıyorlar. Çareyi ters taraftan aramaya başlıyorlar. Böylece zaman kayboluyor, hastalıklar ilerleyip tedbir zorlaşıyor. Bizim görevimiz maddi ve manevi tedbirleri aldıktan sonra şifayı Allah'tan beklemek ve sonuca razı olmaktır. Hayırlı bir aile misiniz? Bu soruyu aile içinde kime sorabilirsiniz? Elbette aileyi teşkil eden iki temel direğe. Kimdir bu temel direk? Evdeki bey ve hanımefendiden başkası olamaz. Çünkü ailenin hem temeli hem de ayakta tutan direkleridir bu iki insan. Öyle ise aile demek hanımla bey demektir. Ailenin içinde bir ömür tükettiği yuvanın bir bakıma cennet bahçesi haline gelmesi yahut da cehennem çukuru durumuna düşmesi bu iki insan ile olur. Başka bir ifade ile aile ömrünü tamamlayacağı çatının altında ya bir cennet bahçesinden bir hayat yaşarlar ya da cehennem misali bir yaşam tüketirler.
Bir hayatı ya cennet misali ya da cehennem benzeri şekle sokan fertler ise ya hayırlı insanlar ya da şerli kimseler olma vasfını da kazanmış olurlar. Bundan dolayıdır ki Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam Hazretleri ailenize hayırlı olsun şeklinde hem beye hem de hanıma tembihlerde bulunmuş, ikazlardan geri kalmamıştır. Bakınız, Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam hayırlı beyi nasıl tarif buyurmuştur? Hayırlı bey eve girince hanımının yüzü asılmaz, çocuklar da köşe bucak ondan kaçışmaz. Evet, kendisi kısa fakat manası uzun ve kapsamlı bir tarif. Bunun zıt anlamı nedir derseniz onu da arz edelim. Hayırsız bey eve girince hanımının yüzü asılır, çocuklar da köşe bucak kaçınır. Öyle ise bey bu tarifi iyi düşünmelidir. Hayırlı bir bey mi, hayırsız bir aile reisi mi? Bu tarife göre kendini test etmelidir. Hayırlı beyi arz etmiş olduk. Öyle ise hayırlı hanıma da ait ölçüyü biraz arz edelim. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, hayırlı hanım da odur ki, bey eve gelince onun yüzüne bakınca huzur duyar, mutluluk hisseder. Bunun zıt anlamı da şudur. Hayırsız hanım da odur ki, bey eve geldiğinde ona bakınca huzuru kaçar, mutsuzluk hisseder, geldiğinde pişmanlık duyar. Öyle ise hanımefendi de kendisini kontrol etmeli, hayırlı bir hanım mı yoksa hayırsız bir hanım mı olduğuna kendisi karar vermeli. Beyine huzur mu veriyor yoksa huzursuzluk mu? İyi düşünmeli. Hadisten mülhem olarak arz ettiğimiz bu tarif ve tasvirlerin iki tarafa da mesajı şudur. Beyefendiye eve gelince güler yüzlü, tatlı dilli ol. Hanımının yüzü gerilmesin. Çocukların korku ve endişe ile kaçışmasın. Hanımefendiye sen de sabırlı ve anlayışlı ol. Bey eve gelince hemen dertleri sıralayıp sıkıntılarını ortaya yayma. Bey senin yanında huzur bulsun, mutluluk hissetsin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu mesajından sonra ayrıca derim ki, Aile içinde ortaya çıkması mümkün sitemleri, nazlanışları olağan şeyler olarak görüp geçiştirmek mümkünken büyütüp de içinde boğulacak hale getirmeyin. Bakın ne büyük anlaşmazlıklar, belalar, hastalıklar, imtihanlar vardır ki bu alemde. Bazen öylesine büyük imtihanlarla karşılaşıyoruz ki çaresi olmayan bir dert, ilacı bulunmayan bir hastalık insanların dünyasını karartıyor. Bu gibi geçimsizlikler o zaman şeker, bal gibi geliyor insana. Ama iş işten geçmiş, büyük bela ve musibet kapıyı çalmıştır. Onun için meselenizi büyütmeyin, sabırla, tahammülle, sevabını düşünerek, hikmetini hesaba katarak geçiştirin. Daha çok sıkılırsanız o meşhur cümleyi tekrar edip rahatlayın. Bu da geçer yahu, hu hu hu. Göreceksiniz ki sıkıntı gitmiş, sevabı kalmış, yine siz karlı çıkmış, huzuru mutluluğu yakalamışsınız. Vesselam ve dua vel muhabbete.